Nevşehir Belediyesi ekipleri Suriye üzerinden gelen toz taşınımı nedeniyle tozla kaplanan cadde ve kaldırımları yıkadı. Türkiye'nin birçok ilinde olduğu gibi dün gece rüzgarla birlikte etkili olmaya başlayan toz taşınımı Nevşehir'de kent yaşamını olumsuz etkiledi. Belediye Temizlik İşleri Müdürlüğü ve İtfaiye Müdürlüğü ekipleri ana caddelerle kaldırımları tazyikli su ve fırçayla yıkayarak iş yerlerinin önlerini temizledi. Belediye Başkan Yardımcısı Furkan Feralan'ın nezaretindeki çalışmada Atatürk, Milli İrade, Lale ve Belediye Caddesi yıkandı.